İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda beş Ekim Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak maçları değerlendireceğiz. Pazartesi videosundan çıktık, buraya geldik. Salı günü çekiyorum bu videoyu. Harika bir video performansı geçirmişiz. Bir tek Karagümrük maçında ana tahminimizin ilk yarı sıfır olduğunu söylemiştik. Ama alternatif olarak da ikinci yarı daha çok gol olur demiştik. Pazartesi videomuzda yaptığımız tek hata da oldu. Neden hata diyorum, neden bilemedik diyorum. Çünkü ana tahminimiz aslında ilk yarı sıfırdı. Yani ana tahminimiz diye her seferinde belirtiyorum. Keza bugün anlatacağım maçlarda da belirteceğim. Onun görselini de şöyle bir koyalım, isteyenler baksınlar. Keyifli bir video olmuş gerçekten. Oranlı bir de video olmuş. O çok önemli. Casa Pia galibiyetleri, Udinese galibiyeti, Leicester'ın korneri mesela, bunlar tatlı oranlarmış. Bir de o videonun görüntülenmesini söyleyeyim. Yaklaşık beş bin görüntülenme almışız. Teşekkür ederiz bu anlamda ama beğeniyi de söyleyelim, beraber utanalım. yedi yüzü bile bulmamış beğenisi maalesef. Olsun, her zaman söylüyorum. Beğeniler bizim için problem değil. Algoritma açısından çok önemli. Yaparsanız iyi olur, yapmazsanız canınız sağ olsun diyoruz. Bugün içinde bir Championship kuponu yaptım. sekiz yüz beğeni videomuzda görürsek Championship kuponumuzu ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşacağız. Gelmezse de canımız sağ olsun diyeceğiz. Onu da WhatsApp'a atacağız. O zaman daha da uzatmadan maçlarımıza girelim. Bu akşam sekiz tane Şampiyonlar Ligi maçı var ama biz yedi tanesine değineceğiz. Çünkü Chelsea'yi biliyorsunuz aforoz ettik. İyi ki de etmişiz. Yine hafta sonunda başımıza bir ton iş açacaktı. Korneri de zaten altta kaldı. Sıkıntılı bir maç olabilirdi. Bugüne döndük o zaman, erken seanstan bahsedelim önce. Tabii yine uyarımı da yapayım. Erken seans maçlarının genelde bir tanesi patlar. Yani kombine kuponları aldığınız zaman genelde o kombine kupon elinizde kalıyor maalesef. Yine biz anlatalım tabii, bildiklerimizi söyleyelim. Ters köşe olabilecek maçı da zaten söyleyeceğim. İlk mücadelemiz Salzburg'la Dinamo Zagreb arasında oynanacak. Zagreb şu anda Salzburg'un direkt olarak rakibi. Yani aslında Şampiyonlar Ligi'nden çıkılacak mı, U E F A'ya gidilecek mi? Bu ikisi birbiriyle oynadıkları maçlarda bunu belirleyecekler daha ziyade. Tabii Chelsea'nin durumu ne olacak onu göreceğiz ilerleyen zamanlarda ama asıl olan şu anda ikisinden bahsettiğimiz için Salzburg'un birkaç adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Kadro kalitelerine bakıyoruz mesela. Karşıda elle tutulur bir tek bence Orsic var ama Salzburg kadrosu özellikle hem diri hem genç oyunculardan kurulu. E, ev sahibiler ikinci artıyı da bu yazabilirsin mesela. Bir de Salzburg puan durumunda daha geride olduğu için Salzburg'un burada artılarını çok fazla sıralayabiliriz. O zaman bu artıları da elimize almışken işi Salzburg tarafına götürebiliriz. Burada Salzburg'un galibiyetine bir elli oran açmışlar. bir altmışa kadar bunu çıkaralım istiyoruz. Ev bir buçuk üstüne gidelim diyoruz. Maçın da bir sıfır biteceğini falan düşünmüyoruz açıkçası. Hatta skorumu da vereyim ben sizlere. üç bir bir skor bekliyorum. Bununla paralel olarak da bir şeyler alabilirsiniz ama bizim alacağımız şey burada Salzburg'un ev bir buçuk üstü bir altmışa yakın bir oranı vardı. bir elli yedi bir elli sekiz civarındaydı. İsteyenler bunu değerlendirebilirler diyelim. Leipzig Celtic mücadelesine değinelim. Çıkacaksa sürpriz işte burada çıkabilir. Çünkü aslına bakarsak Celtic gerçekten güzel bir top oynuyor. Yani liginde zaten çok iyiler. Real Madrid karşısında da kötü değillerdi. Yani bunları üst üste koyduğumuz zaman yine Celtic'in ufak da olsa bir şansı olduğunu söylememiz lazım. Leipzig cephesini biraz değerlendirelim. Marco Rose geldiğinden beri neler oldu? Dortmund'u mesela çok sansasyonel yendiler.
Gladbach'a çok sansasyonel yenildiler. Yani açıkçası güven vermiyorlar. Ne de güven veriyorlar aslında. Bütün maçlar bir şekilde üste gidiyor. Bir tek Real Madrid maçı ki onda da çok pozisyonlar kaçtı. Hatta Leipzig tarafından da bir sürü pozisyon kaçmıştı. Ve o maçta yüksek ihtimalle üste gidebilirdi. Burada da dolayısıyla üst seçeneğini ana tercihimiz yapacağız. iki buçuk üste bir kırk üç oran açılmış. Ama başka ne alınabilir derseniz amalar kritik tabii ki. Celtic galibiyeti dört seksen bir oran açılmış. Ya da öyle zorlamayayım iki ikiler de cebimde dursun diyorsanız üç on dörtten pi sayısı açmışlar. Deplasman bir buçuk üstü Celtic'in iki golüne gidebilirsiniz. Ya da skor denemesi mesela iki iki cebimize alalım diyorum ama daha ziyade beklentim iki bir skor Celtic tarafındayım dostlar. Yani riskli alırsak böyle alalım tabii çok ufak rakamlarla. İsteyenler burada iki bir Celtic'in galibiyeti de neden olmasın diyelim. Bir de böyle skorlardan bahsetmişken WhatsApp grubumuzda da bir skor kuponu tabii ki senede bir gün diye adlandırdığımız skor kuponumuzu yapacağız. İki tane maçı yine kombinesini alacağız. Ona da niye senede bir gün diyoruz? Zaten senede bir gün tutsa verdiğimiz paraların tamamını çıkartmış oluyoruz. Muhtemelen de bir gün iki gün tutacaktır senede diye düşünüyoruz. Yine Şampiyonlar Ligi akşamı için ideal kupon olacak, korner kuponu olacak, Avrupa misli kuponu olacak mesela. Ama en önemlisi de canlı tahminlerimiz olacak. Maçların çoğunu ben izleyeceğim. Canlı tahminlerini ben yapacağım. Kuponlarını zaten ben oluşturuyorum. Yani elimizden geleni yine o akşam için yapacağız. Bir de pazartesiden çok güzel geliyoruz mesela salıya. Pazartesi günü de WhatsApp grubumuza verdiğimiz ana kuponumuz geldi. N B A Preseason başladı bu arada. N B A'nin de siftahını yaptık. Bir de bir kuponlarımızda başladık. Onun görselleri de buradan akabilir. Onları da isterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz tabii ki. Onlarla vaktinizi çalmayalım. Başka neler yapıyoruz? Tenisimiz, voleybolumuz, hafta sonu La Liga'mız, T F F'miz, olursa formülamız, bunların hepsine değiniyoruz. Kasa yönetimi çok önemli. Kasa yönetiminde de dostlarımızın hatalarını bulabiliyoruz. Yanlış anlaşılmasın bu kısım. Sen geldin abi benim on bin lira kasam var al bunu yönet, parayı da sana atıyorum şeklinde değil. Kasanı şöyle yönetebilirsin. Bu kadar canlılara ayırabilirsin. Bu kadar maç önü kuponlara ayırabilirsin. Martingale sistemini şu şekilde oluşturabilirsin. Kupon atarsın mesela bana. Ben derim ki işte şu kuponda şunu çıkarsan daha iyi olur. Gibi gibi dostlarımızla paylaşımlar yapıyoruz. Paylaşımları bir aile olarak da bayağı büyüttük. Geçen de mesela grubumuzdan bir tane dostumuzla akşam yemeğine çıktık. Muhabbetimizi yaptık, eğlencemize baktık. Aile olarak büyüyoruz, güzel gidiyoruz. iki yüz ellinin üstünde dostumuz var orada. Peki gruba nasıl geleceğiz derseniz işi bayağı kolaylaştırdık aslında. Bu videonun hemen altında ilk yorumda, daha sabitlenmiş yorumda, kendi yazdığımız yorumumuzda WhatsApp destek hattının linki var. İsterseniz oraya bastığınız anda direkt olarak WhatsApp'tan ekibimizle iletişim kurabiliyorsunuz. Veya o linki göremezseniz videonun açıklama kısmında yine linkimiz var. Ya da kanalımızın topluluk kısmına girerseniz orada da WhatsApp destek linkini göreceksiniz. Ya da dersiniz ki ben mail atacağım kardeşim, alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden yazabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız bir hata olduğunu söylemiştik. Bir gün içinde zaten açtırdık. Alternatif tahminler, oradan da bizlere D M'den yürürseniz orada da ekibimiz var. Onlar da size yardımcı olabilirler diyelim. Geçelim yirmi iki seansına. Güzel maçlar var ama oranları alabileceğimiz maçlar yok aslında. Ne yapacağız? Biraz zorlama oranları ya da skorları Arayarak gideceğiz. Chelsea Milan vardı mesela yarım bıraktığımız gruplardan. Chelsea'yi aforoz ettik. Birkaç haftada edeceğiz çünkü Graham Potter'ın performansını veya takıma etkisini görmemiz lazım. Mesela Crystal Palace maçında yine Chelsea çok zorlandı. Yani güven vermeyen bir Chelsea varken hiç dokunmanın alemi yok. Ne alırsın derseniz fantazi mesela Milan galibiyeti neden olmasın? Çünkü Milan diri bir takım en azından. F grubunu yarım bırakmıştık. Ona geçelim. Real Madrid, Shakhtar Donetsk. Geçen sene de aynı gruplardaydı bunlar ama o zamanlar Shakhtar'ın kadrosu çok daha iyiydi tabii ki. Burada ne alabiliriz diye baktık. İşte burada da o Dortmund maçında mesela bir sıfır skor almıştık. dört on oran almıştık ya, o şekilde bir şey deneyelim. Mesela ufak rakamlarda deniyorsak bir sıfır Real Madrid ilk yarıyı kazanır atılabilir. iki sıfırı da böyle mesela yanına koyarsın ama beklentimiz ilk yarıda bir sıfır Real Madrid'in galibiyeti olacak. Bunun oranı üç küsür, üç sıfır üç falan öyle bir şeydi. Yani yaklaşık üç oranı var. İsteyenler bunu ufak rakamlarla deneyebilirler. Mesela bakıyorum bir tane videoda gördüm. Real Madrid'in iki golü ev bir buçuk üstü bir sıfır dokuzdan değerlendirebilir falan demiş. Hiç işiniz olmasın abi. Hiç gerek yok. Shakhtar'da böyle değişik bir takım alıyorsanız riskliden böyle on yirmi liralarda skor mesela denenebilir. Geçtik G grubuna o zaman. Manchester City Kopenhag'la Etihad'da karşılaşacak. Büyük sıkıntı gerçekten. Skoru sizlere soralım burada. Skoru bilen bir tane dostumuz da katıl V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edelim. Yorumlara yazmayı unutmayın skor tercihlerinizi. Burada ne alınabilir dostlar? Burada işte mesela ilk yarı bir buçuk üste gidebilirsin. Niye? Çok aç bir Haaland var. Adam rekorlara doymuyor. Bir şeyler deniyor sürekli. Bakıyoruz mesela Haaland'ın son rekoruna. İç sahada oynadıkları üç tane maçta üst üste hat-trick yapmış bu adam. Yani garip işler yapıyorlar. Yine iç sahadalar bu arada. Mesela Haaland'ın üç golü gibi bir oran olsa <laughs> denenebilirdi. Ama ne alırsın derseniz ilk yarı bir buçuk üstü mesela. Burada bir altmış oran açmışlar ama ideal duruyor gerçekten. İdeal oran mıdır? Kupona koyar. Kupona bile koyarım ya bunu. Yani tabii ki düşük. İlk yarı bir buçuk üstlere iki oranları falan görmemiz lazım. Belki de yurt dışında öyledir, öyle de denenebilir. Ama yurt içinde bir altmış oran açmışlar. Olabilir. Çok yüksek ihtimaldir. Bereket versin. Bence denenir. Skorum da dört sıfır. Bunlardan üç tanesini Haaland, bir tanesini de Foden'dan aldık mı dört sıfır skoru da deneyebilirsiniz dostlar. Geçtik Sevilla Dortmund mücadelesine. Sevilla'nın sahasında oynanacak avantajları var ama Dortmund bizim hafta sonunda best of maçlarımızdan bir tanesiydi. İlk yarı bir sıfır skor vermiştik. İlk yarı bir sıfır skorumuz geldi. Onun üstüne Dortmund yenildi. Dortmund kazanır falan diyenlerin hepsi patladı ama bizim skorumuz dört on orandan çok güzel geldi. Ki buna benzer bir şeyi Kopenhag maçında da yapmıştık hatırlarsanız. İlk yarı iki sıfır bitecek, ikinci yarı üç sıfır bitecek demiştik. Niye o skoru düşürdük gitgide? Yani normalde ne yaparsın? Dersin ki ilk yarı iki sıfır bitecekse ikinci yarı beş sıfırlara falan gidersin. Çünkü Kopenhag oyundan düşecek vesaire dersin ama Dortmund'un hikayesi daha ziyade şu oluyor. Bunu Köln maçında da görmüştük. İlk yarıda yoğun bir pres var ama savunmayı da ihmal etmiyorlar aslında. Ama skor avantajını da yakaladıktan sonra genç de çocuklar, ateşli çocuklar tabii oyuncular. Skoru büyütmeye çalışıyorlar. Bu sefer savunma zafiyetleri daha fazla veriliyor. Bireysel gol katkıları yapmak istiyorlar. Çünkü Dortmund sonuçta ciddi de bir P R takımı. Dortmund'dan transfer olanlar daha da büyük kulüplere gidiyorlar. Bir de tabii şu oluyor. İlk yarıda o yoğun pres, önde yapılan preslerden dolayı bu oyuncular yoruluyorlar ve yetmişte adeta bitiyorlar neredeyse. İşte bunu biz bir avantaja dönüştürebilir miyiz burada diyoruz. Neler denenebilir burada anlattığım senaryoya göre? Sevilla bir kere çok isteyecektir değil mi? En kötü U E F A'nın zaten taçsız kralı Sevilla'dır. Hiç olmazsa U E F A'ya gidelim diyecekler. Hele ki Kopenhag zaten Manchester City ile oynarken yani neredeyse garanti puan alamayacakken Sevilla burada puan almak isteyecektir. İç sahadadır. O zaman bu maç nerelere gider? İlk yarıda Dortmund'dan bir tane gol alalım mesela. İlk yarı bir sıfır skor mesela yine değerlendirilebilir. İlk yarı iki değerlendirilebilir ya da daha da kısırlaştırırsın bunu. İlk yarı deplasman bir tane gol alabilirsin. Bunlar da bir sıfır skorun oranı dört küsür, dört seksenlerde falan. İlk yarı Dortmund kazanıra mesela iki altmış üç açmışlar. Deplasman ilk yarı sıfır buçuk üstte de bir yetmiş sekiz oran açılmış. Bunlar değerlendirilebilir. Peki ikinci yarımız vardı bir de. İkinci yarıda da dediğim senaryoya göre eğer Dortmund oyundan düşerse Sevilla bu sefer bir gol atacaktır diye düşünüyoruz dostlar. Yani buradan neler çıkarabiliriz? Bir kere Manchester City bug'ını Sevilla'da deneyebiliriz. İkinci yarıyı Sevilla kazanır dersin. iki altmış üçte buna oran açılmış. Ya da skora gidersin, beş elli dokuzdan bir bir skor alırsın. Ya da iyice fantazisine gidersin bu işin. İlk yarı iki, ikinci yarı sıfır tercihine gidersen on üç otuzda buna oran açılmış. Bu kısımları da size kalmış diyelim dostlar. Daha ziyade beklentin ana tercihin nedir diye sorarsanız da karşılıklı golü burada alırsın çıkarsın abi. bir bir skor. Ha olur iki bir bir tarafa gider, iki bir bir tarafa gider, üç birleri falan olur. Bunlar mümkün. Ama dediğim gibi benim maçta beklentim bu senaryo üstüne olacak. Tabii hiç alakası olmayabilir. Sonuçta kain değil. Sevilla ilk yarıdan bir tane gol atar. Bir de o skoru korur. bir sıfırda maç biter. Söylediklerimizin hepsi patlar. Bunlara da dikkat edin. Sonuçta pazartesi videosu iyi geçmiş. Salıyı bilmiyorum nasıl geçecek ama çarşamba günü de her söylediğimiz gelecek diye bir şey yoktur tabii ki. Bir de şunu ilave edeceğim. Bu da çok önemli. Yani Dortmund'un ikinci yarı performansında bu da kritik olacak. Dortmund buradan Signal Iduna'ya gidecek. Daha cumartesi günü Bayern Münih'le oynayacaklar. Yani ligde de çok ciddi bir sınavları var. Dolayısıyla burada ikinci yarıda birazcık rotasyonu deneyebilirler. Tabii bu rotasyonda risk yaratacaktır. Tarafı da sorarsanız maç sonucu sıfır denenebilir diyelim. Geçtik son grubumuza o zaman. Benfica Paris Saint Germain'le karşılaşacak. Gerçekten liglerinde ve Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi gidiyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde iki takımda baktığımız zaman ikide iki yaptılar. altışar puandalar. Liglere bakıyoruz. Paris Saint Germain dokuz maçın sekizini kazanmış bir beraberlik. Benfica sekiz maçın yedisini kazanmış bir beraberlik. İkisinde yenilgisi yok. Hele Benfica yaz sezonunda da mesela hazırlık maçlarının hepsini kazanmıştı. Şampiyonlar Ligi önelemesi üç tane sınavdan geçtiler. Üçünde de altı maçta da hepsini kazanmışlardı. Yani muhteşem bir winner takım kimliği var öncelikle. Ama tabii ki karşılarında da dünyanın kadro olarak en iyi takımlarından bence ilk üçe girecek bir takım var. Messi'm var, Neymar'ım var, Mbappe'm var, var oğlu var yani. Harika bir Paris Saint Germain kadrosu var. Uyum yok bu arada, onu da söyleyelim. Ama işte o bireysel yetenekleriyle bile bir sürü şeyi çözebiliyorlar. Şimdi burada neler alırız? İşin kurtarırına gideyim abi. Etliye sütlüye karışmayayım diyorsanız bir kere korneri al çık babacığım. Muhtemelen sekiz buçukta açıkken gelecektir. Aynı Leicester maçı gibi aslında. Ama gollere gideceğim, oradan ne alacağım derseniz Benfica iç sahada bence yenilmemek için elinden geleni Yapacaktır. Taraftarın da desteği var zaten. Bir tane de gol bulabileceklerini yenilseler de yenseler de berabere de kalsalar düşünüyorum ben. Dolayısıyla burada Benfica'nın bir tane golü, tabi oran yok, onu almayacağız. Ne yapacağız? Paris de atacaktır zaten diyeceğiz. Karşılıklı gol var bir kere. Gol açısından ideal olarak alabilirsiniz ama riski büyütelim derseniz Benfica'nın yani ev sahibinin iki golü iki otuz beş oran açılmış. Paris bence iki gol de yiyebilir gerçekten bu organize Benfica'dan. Ya da birazcık daha riski büyüteceğim diyorsanız maç sonucu sıfır burada değerlendirilebilir. Riskli bir beklentim var. Olmayacak bir skor beklentim var. iki iki skorumuz da var dostlar burada. İsteyenler tabii ki makaralık on liralarda falan bunu da deneyebilirler diyelim. Son maçımız Juventus Maccabi Haifa. Çok uzatmayacağım aslında, yine oranı yok bu maçın. Ne alırsın burada? Manchester City bug'ımızı deneyebiliriz. bir otuz dokuzdan ikinci yarıyı Juventus kazanır denenebilir. Ha bununla ilgili fantaziler ne olur derseniz Maccabi Haifa'yı şöyle bir Paris maçında hatırlayalım mesela. İlk yarıda ilk golü mesela bulmuşlardı. Öyle bir senaryo üstünden gidersek de ilk yarı iki, ikinci yarı bir burada yirmi dört oran açılmış. Tabii işin fantazisi, beklentimizde üç bir bir Juventus galibiyeti olacak burada. İsteyenler bu skoru da değerlendirebilirler diyeceğiz. Bugünü de bitireceğiz. Bugünden sonra yine gelecek Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar videolarımız devam edecek. Gelebiliyorsanız gelin WhatsApp'a efendim. Güzel günler geçireceğimizi düşünüyoruz. Bir de çok büyük bir para değil yani, günlük bir paket sigara parasına bile gelmiyor baktığınız zaman verdiğiniz ücret. O zaman bitirdik. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Yine umarım çok güzel bir video performansımız olur ama dediğimiz gibi verdiğimiz bütün maçlar dahi yatabilir. Verdiğimiz bütün maçlar dahi tutabilir. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. O zaman sloganımıza dönüyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.